Evet.
Bakar mısın? Merhaba.
Merhaba.
Video çekiyorsunuz değil mi?
Evet.
Biraz önce ben alette jimnastik şey yapıyorum.
Görmedim bile ben sizi.
Anladım da geç çıkmadı biraz. Silebilirseniz.
Canlı yayındasın. Şu an canlı yayındayız.
Ama niye benim canlı yayındayız da kimin canlı yayındasınız?
Nasıl efendim?
Nasıl canlı yayındasınız?
Bayağı şu an herkes sizi izliyor. Buyurun.
Ya kimin canlı yayında?
Benim canlı yayınım. Instagram üzerinden canlı yayındayız şu an.
Ama doğru değil yaptınız.
Niye ben özellikle sizi tespit etmedim ki?
Anlıyorum da ben de içindeyim. Ve benim rızam yok.
Ama uzaktan görünüyorsunuz, belli belirsiz.
Anlatamıyorum.
Anladım.
Yanlış. Doğru değil.
Öyle mi peki?
Sizin istemediğiniz bir şeyi ben yaparsam
Evet, doğru söylüyorsunuz.
ne yapacaksınız?
Affedersin, ne yapacağız şimdi? Ne olacak şimdi? Canlı yayında. Bütün dünyaya yayıldı bu görüntüler. Ne yapacağız? Dünyanın sonu mu geldi şimdi?
Demek ki anlatamıyorum.
Anlatamadınız, evet.
Siz anlamak istemiyorsunuz.
Evet, doğru. Evet. Evet, çok enteresan. <laughs> İzin alınmadan insanların görüntülerini kaydedemezsiniz. İzin mi almam gerekiyor? Belli belirsiz göründü abi adam. Belli belirsiz göründü yani. Yani insanlar onu mu tespit edecekler? Ne olmuş yani? Burada herhangi birinin videosunda görünüyor olmak nasıl bir sorun teşkil ediyor ki?